Urban Bug Lounge'un kapısındasınız. Urban Bug Lounge 2012 Ekim ayında açıldı. Haftanın 7 günü sabah 9, sabah 4'e kadar hizmet veren, eviniz gibi olan bir yer. Haftanın 7 günü farklı programları olan bir yer. Pazartesileri karaoke'miz, salıları canlı müziğimiz, çarşambaları partilerimiz, perşembe cuma meyhanemiz, cumartesi gene parti gecemiz özellikle yabancı DJ'lerle, pazar günleri de huzurla kahvaltınızı alacağınız, brunch'ınızı alacağınız güzel bir tesis. Keyifle yaşıyoruz biz burada. Burası eviniz gibi. İçeride bilardo masasından kahvaltıya kadar, kütüphaneden PlayStation'a kadar eğleneceğiniz her şey var. Keyifle vakit geçiriyoruz. Her zaman bekleriz sizi de.